Merhaba chat. Merhaba.
Punto düşündüm.
Fiyat?
Hayır, fiyat almam. Punto düşündüm.
Gerizekalı, fiyat aralığı söyle bana.
Ha fiyat.
Araba söyleyeceğiz ya.
Oğlum öyle desen eşek. Fiyat mı? Oğlum sen fiyat diyorsun, fiyat demiyorsun ki.
Ha, fiyat fiyat.
Nefret ediyorum ya.
Oğlum ben var ya.
Oğlum bura çok Hadi Karaman.
Bu oyunu çözdüm ya.
Parçalandırma girmek çok keyifli ya.
Bir önceki sene geldi.
Neredeyse boş yapacak amına koyayım. <laughs> Ama kanka iyi yoldasın.
İkinci gün.
Ha, ikinci gün aynen.
Börek yapmaya. Ben geliyorum Bayburt. Bayburt geliyor.
Ebo yürüyen maymun açsana. Açayım. Ah.
Abi kim programın adını değiştirelim. Kim daha büyük ucube amına koyayım.
Mert attırdı yüz Türk lirası. OnlyFans açanlara saygıları sonsuz ama müşterilerine niye ezik muamelesi yapılıyor?
Yürü lan Mert.
Bu?
Yürü lan Mert.
Harbiden.
Yürü lan Mert. Senin çıkar yarrağı at. Bir sonrakinde donate olarak fotoğraf at. Yarrağı istiyoruz buraya. Vur.
Allah Allah. Şu an ben heyecanlanıyorum.
Eşinden boşanmamış mıydı la Chips? Yo.
Renkler nasıl? Renkler nasıl? Renkler?
Sen nasıl bir adamsın ya? Arkadaş her gün bize altımıza sıçtırmak zorunda mısın ya?
Zorundayım.
Kimsin? Adresin belli, gelmezsen sen değilsin benim dengem. İstersen çağır gelsin yengin. Sana da
Merdanenin üstüne hafiften böyle bir yapabilirsin. Elini al böyle merdanenin üstüne.
Okşa okşa okşa.
O önemli.
Did you used to go to gym and you start again or?
Before. yeah, I went before and then
Oh, okay, okay. Okay, then you have a... How tall are you by the way? Oh shit, anam. Koyacağım şimdi. What the fuck?
Şunu tut, şunu da tut, şunu da tut.
Aynen ya. Ne mi sokayım?
Amına.
Burun pipiler çok tatlıymış, bir baktığımda minnacık gibi ama değil gibi de. <laughs> Düşünülen gibi çıkmıyor değil mi hiçbir zaman? <laughs> Olur öyle hayat.
Gençleştim resmen. Dıkşın dıkşın.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Gizlice bakmak yok. Bu harika oldu.
Dur dur. Onu sikeyim.
Sikeyim bak, tilki alıyorduk ha.
Orospu çocuğu tilki lan, ben ölüyordum burada amına koyayım, kesildim.
Bora korktu çocuk ya, yapma. Yeter. Tribe girdi.
Herkes kendi derdine düşer, kalan gidene kul köle.
Tribe girdi, yapma dedim.
Ha, mental oldu.
Ya sen ne yapıyorsun Allah'ın delisi? Ya bu evde niye deli eksik olmuyor?
Abi yanlışlıkla story'de kimi paylaştım kıza atacağım diye. Bir de bir saate yakın kaldı, ne yapacağım ben? Tekrar bir paylaşım yap. Yanlışlıkla değil bilerek paylaştım. Beğenirseniz sevinirim yaz. Tek kurtarış yolu bu.
Eray nerede?
Bana sallıyorsun da sen kimsin? Adresin belli gelmez.
Asolist geldi.
Amına koyayım. Sen üç dakika bekle, gelene bak amına koyayım.
Görmedin mi?
Ne oldu? Oh my god, why is purple?
Saçımı boyadılar.
Palyaço.
Ama yakıştı yeni babe.
Yeah, tam gaylere benziyor.
Sensin lan gay.
Ne oldu lan? Bir şey mi göründü? Yukarı kalkıktı kamera, nasıl göründü amına koyayım? Benimki de mi yukarı kalkıktı acaba?
Yok mu bir gün ferah artık gitsem diyorum. Artık. Ya gülsem değil gitsem diyordu. Vallahi gitsem diyordu ya. Har abi şarkının adı gitsem diyorum. Gitsem diyorum.
İnandım inandım tamam.
İşte direkt diploma falan veriyorlarmış. Orada araba yapıyorlarmış başta. Drift arabası yapmışlar. Ne yapıyorsun?
Oğlum Ne yapıyorsun?
Yasel daha yavaş.
Bu araba senin mi Yasel?
He. Oğlum bizi yaşıyoruz ya. Bizi niye motorla gezdirdin bu araba seninse?
Yeni aldım abi.
Ben vuramam. Vursana bir. Çin işkencesi.
Nasıl, iyi mi?
Orada
Dolu mu değil mi? Oraya da adam yollayabiliriz. O yamaçlara doğru açılırız.
Orası boşsa direkt alın zaten. Bakın da ben o açıyı göremiyorum.
Abi inanılmaz.
Rezlersiniz, rezlersiniz.
Ne yapıyorsun lan gözlüklü pezevenk?
Devam ediyoruz. Oğlum senin kitapçıkta... Aa, Dilara pardon özür diliyorum ee, Dilara'cığım. Senin kitapçıkta eksik soru mu vardı abicim? Dilara zahmet etmişsin, yirmi tane soru çözmüşsün tatlım. Yani millet otuz beş doğru dört yanlış, yirmi doğru altı ya. Sen senin kitapçığın arka sayfasını basmayı mı unutmuşlar? bir milyonuncu olmuşsun, başarılı. Devam ediyoruz.
Bir canımız var. Oğlum ben malım, buradan düşerim. Kim koydu bunu buraya?
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Tabii izleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
Hayda.
Hayatımda daha kötü bir oyun. <laughs> Abi kalksana.
Neyden dolayı paketinizi düşürmek istiyorsunuz?
Osimhen'den dolayı. Yok ben Fenerbahçeliyim de böyle bir adamı ligde izlemek istemiyorum. Yani kendime işkence gibi geliyor o yüzden.
A few moments later.
Cayma bedeli bitince tümünü kapatacağım zaten. He? üç yüz üç, biz aylık üç yüz kırk ödüyormuşuz. Şu an üç yüz altmış ödeyeceğiz.
Ya.
Aşkım ne salak mısın, sözümü mü yiyeyim ya?
Ne işe adamsın Ya Osimhen yüzünden yirmi lira kilitlendi ya adama.
Allah Allah. Ne yapayım? Getirmeseydiniz Osimhen'i, ben mi dedim getir diye? Yok başka bir şey vardı, bilmiyorum onun şimdi. Allah Allah. Hem Galatasaray. Senin tuzun kuru tabi. Senin Osimhen'in var. Allah Allah ya. Salak mısın diyor.
Sana helal olsun.
Kocasına salak mısın diyor ya. Ne yapayım abi, sözüm mü yiyeyim?
Sana helal olsun.
Ben sözümde dururum.
Mı chat?
Büyük yemin ettim. Büyük yemin ettim, sözümde de durdum. Ben böyle bir adamım.
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Abi sence en iyi yemek kültürü hangi ülkenin? Türkiye'nin ulan. Türkiye'nin. Türk'üm diye de demiyorum bunu. Ama Türkiye'nin.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız söylenir.
Kendime giyecek hiçbir şeyi olmayan ve sürekli formasıyla her yere giden erkekler gibi hissettim şu an.
Go, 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 yo, go, go. Küstürme kalbimi, hüzünlü vedayla.
Bırakmıyor hatıralar arıyor. Bu TikTok'tan biliyoruz baba bunu. TikTokçular edit yapıyor buna.
Bir sorsan halimi, Daha da dibe basma.
Şey açsana bak.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Discord'dan atmış tako. Kimse de.
Kemal nasıl yapamıyorsun oğlum bunu?
<laughs> Oğlum vallahi yapabiliyorum, doğru değil. Anan.
Kemal Discord'dan iki tane fotoğraf attım, açsana.
Kanka delireceğim. <laughs> Bu zor.
Neden olmuyor?
Az altta kaldı. Altta kaldı biraz. Bu benim hatam değil ki.
Çıkaralım artık. Artık bitti değil mi yani bu? Biz bayağı çıkarıyoruz bunu. Çatalla ağzı altından kaldır bak.
Yok, hiç gerek yok. Biz güveniyoruz. Oldu şu an.
Ben olduğuna inanıyorum ya. <laughs> Bunlar, ama belki bunlar <laughs> tetanos kapacağız amına. Bunlar nereye nereye değil. Künefenin ortası amına koyayım. Erkekler yemek yapmasın.
Dolmadaki. Yarrak dolmadaki. Sarma, sarma. Sarma.
Yayında mısınız?
Bu ama bir şeyin videosu bence bu.
Bence de bir anda yüzümüze bir şey. Sürekli aynı şekilde sakız yiyor. Değil mi?
Ya saygısızlık yapmışsın, doğru mu bu diyorsunuz da ben zaten Stans'a hayatım boyunca saygısız. Hangisinden neyden bahsettiğini bile anlamıyorum ki.
Tamam.
Nasıl ya?
Baba başlat başlat, ben en zor...
Eray.
He.
Caitlyn tek atıyor. Öldüm.
Gel gel gel. Amına koydumun seni nasıl seni.
Ne diyor? Ne kadar önemli olabilir şu oyun? Valla oyun çok önemli değil. Oyun keyif almak için oynanır ama benim hayatımın büyük bir parçası bu oyun. Çünkü bütün evimin kirasını, bütün ailemin geçimini, yazdığın havuzunun su parasını falan bu oyun ödüyor. O yüzden bayağı önemli bir oyun aslında.
Ondan X'te girdi. Yemin ediyorum babam daha az oynardı. Abartıyorsam orospu evladıyım. E? Bu kadar düşük I Q'yu hayatımda görmemiştim.
Evet, ben de ilk geldiğimde haftalık üç yüz dolar kazanıyordum. üç yüz elli pardon. Ananın amı! Korktum lan!
Silahını aldım değil mi?
No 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 no.
Ne haber? Sen
Umur'a fan fan attırdı yüz Türk lirası. Abi ilk donatem baska param yoktu K B üzgün surat.
Ne demek başka paran yoktu geldin yüz lirayla donate mi attın? Bazıları aç kalmaya hak ediyor moruk.
<coughs> Bu saçla azarda karılar erir. Yemin et. Dur hele bakayım e eriyecekler mi? De. Merhaba. E hani eriyorlardı?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dolunay abi hatırladın mı?
Hatırladın mı lan beni?
Nasıl bir maziniz olabilir ama?
Dolunay abi daha yeni sana sikimi açacaktım.
Ha, amına kodum. Açık <laughs> Değiştim ama aç. Vallahi açıyormuş ya. Vallahi Vallahi açıyormuş.
Oğlum o neymiş?
Yavaşlara gelsin fight'a
Çocukla gideceğim kanka.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Lan çocuk, lan beni bırak çocuk. Kanka eleman beni bıraktı, inanamıyorum. Adam beni bıraktı kanka, inanamıyorum.
Çirkinlik, gıptıs tıptıs müzikler faça eski kulağa kesme çirkinlik.
Oğlum bu bu O E değil mi lan?
Ayıp oluyor hocam.
Yani hay şey anlamında. Öyle kendini öyle tanımlıyor ya. Koç olarak tanımlıyor. O değil mi?
Hayatınız belki üniversite, kazanacağım bölüm, kazanacağım okul üçgeninde geçtiği için bunun çok önemli olduğunu düşünüyorsunuz. Lakin bu önemli değil arkadaşlar. Bu gerçekten önemli değil. Çok basit bir örnek verdiğimde anlayacaksınız. Bir psikoloğa gittiğiniz zaman mesela hangi üniversiteden mezunmuş diye kimse bakmaz. Birisi güzel bir oyun geliştirdiğinde hangi üniversitede bunu okumuş diye kimse bakmaz ki muhtemelen onunla ilgili bir şey okumamıştır bile. Hayat tutkudan ve sevdiğin şeyi yapmaktan ibarettir. Bunu yaparsanız başarılı olursunuz. Bunun garantisini ben size veriyorum.
İşte geliyor uzaktan beze sarılmış. Akrabalar her bir baştan başa şaşırmış. Anam koşar yalın ayak, yarı delirmiş. Gelir anam gelir desem desem yalandır. Güzel anam canım anam kolay değildir. Kolay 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 değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değil.
Anne bitti.